Sayın seyirciler, Sektöründe Başaranlar Programı ekibi olarak Kayseri'deki turumuz sürüyor. Şu anda Kayseri Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nin sektöründe dev firmalarından Narlıtepe Süt Ürünlerinde firmanın başarılı fabrika müdürü Sayın Ahmet Damla ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle Sektöründe Başaranlar programına konuk olduğunuz için ben teşekkür ederek sohbetimize başlayalım istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Ülkemizin ticaret merkezi olan Kayseri'mize sizin gibi değerli kişileri gelip de bize röportaj imkanı verdiğiniz için hoş geldinizler. Ben teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Narlıtepe Süt Ürünleri gerçekten kendi sektöründe çok deneyimli bir firma. Kayseri Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nde kaç yıldır hizmet veriyorsunuz?
Ee, Narlıtepe Süt Ürünleri e, Sayın Kurucumuz Mehmet Narin tarafından e, oğulları İhsan Narin ve e, Seyit Narin'e yaklaşık olarak otuz yıl aşkın bir süre önce kurulmuştur. Biz e, firma olarak da, e, görüş olarak da, ticari anlayış olarak da e, ticaretin getirmiş olduğu, belirli bir takım ekonominin getirmiş olduğu teknolojileri en güzel kendi mesleğimizde, kendi branşımıza nasıl sunabiliriz ve kullanabilirizin e, amacı içerisinde olduk.
Çok güzel. Ahmet Bey, Narlıtepe Süt Ürünleri olarak neler üretiyorsunuz?
E, Narlıtepe Süt Ürünleri olarak e, peynir çeşitlerinin tamamını üretmekteyiz. E, Bunların arasında beyaz peynir, e, tulum peyniri, kaşar peyniri, e, köy peyniri, dil peyniri, e, aklınıza sütle alakalı gelebilecek olan her türlü şeyi yapmaktayız.
Peynirleriniz gerçekten çok lezzetli. Ben de bizzat tadına baktım. Gerçekten harikalar.
Biz o tadı bulabilmek için zaten e, yıllarını vermiş olan gıda mühendislerimizle e, yapmış olduğumuz Ar-Ge çalışmalarıyla bu tatları bulmak için uğraşıyoruz. Yani bulunmuş olduğumuz yer bize kesinlikle biz burada yeterliyiz, bu tadı bulduk, e, tamam demekten geçmiyor. E, sağ olsunlar emektar olan e, ve emeğini esirgemeyen gıda mühendislerimizin e, çok detaylı yapmış oldukları Ar-Ge çalışmalarıyla yeni bir tat daha nasıl bulabilirizin peşinde oluyoruz. Peynirlerimizin dışında şu an için e, işletmemizde hali hazırda e, makine ve teçhizat olarak e, ayran yapmaya, e, normal yoğurt yapmaya, e, üçgen peynir yapmaya, bu tür sektörlere de açık bir durumdayız. Fakat istemiş olduğumuz şu, biz e, çok çok dallardan farklı farklı e, gitmektense Kendi yapmış olduğumuz ürün portföyümüzde biraz daha yerimizi tamamen sağlamlaştırarak o konuda tamam artık dört dörtlük olduk dedikten sonra diğer ürün gruplarına geçmeyi düşünerek yavaş yavaş gitmekteyiz.
Sütlerinizi nereden temin ediyorsunuz onu sormak istiyorum.
Kayseri'nin otuz ila elli kilometre çevresinden toplanmakta olan sütlerimiz her türlü hijyenik şartlarda ve Tarım Müdürlüğü'nün vermiş olduğu ki sütçülerimizin bu yılın sonunda geçmeleri gereken şartları bizim sütçülerimiz bir yıl öncesinden uyarak soğutularak sütlerimiz gelmekte ve hiçbir kalite bozukluğuna meyil vermeden fabrikamıza ulaşmaktadır.
Ahmet Bey, ben gerçekten kutlamak istiyorum sizi çünkü kendi sektörünüzde çok başarılısınız, çok deneyimlisiniz, başarıyla hizmet veriyorsunuz. Bu arada benim dikkatimi çeken bir detay da üretim tesislerinizin son derece temiz olması. Bu beni gerçekten çok etkiledi. Temizliğe çok önem verdiğinizi biliyoruz. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Gıda işi yapıyorsunuz, insana yönelik çok önemli bir iş yapıyorsunuz aslında.
Ee, bilmem, şimdi bizim en önemli ham maddemiz süt. Yani e, süt çok çabuk e, mikro kapabilen, herhangi bir dış etkenlerden çok çabuk etkilenebilen bir şey. E, işletme sahiplerimizin e, genel ticarete bakış açıları şu: para kazanmak farklı bir şey. Yalnız yapmış olduğunuz bir şeyin e, kaliteli, halka sunulur ve insan sağlığına en önemli derecede ehemmiyet verdiğini belirten bir firma olmanız gerekiyor. E, firmamızı dolaştığınız eğer dikkat ettiyseniz bütün e, bulunmuş olan makine ve teçhizatlarımız bulunuyorsa Türkiye'de, bulunmuyorsa bütün Avrupa'da, Avrupa için e, şu an için bizim mesleğimiz ve sektörümüzde bu, e, kullanılması gereken en son teknoloji alınmış olan makinelerdir. E, ne zaman ki bu tür e, şeylere yatırım yapmaya başladığınız, biz e, geçici bir firma değiliz. Bunun için bunun altyapısını hazırlayarak bulmuş olduğumuz lezzetleri, bulmuş olduğumuz kaliteyi e, devamını elde edebilmek için bu hijyenik ortamlarda bu tür teçhizatlarla yapmanız gerekiyor. İnsana yatırım yapıyorsanız belirli bir müddet sonra o kişi eğer yanına e, kendi ustalığını öğretebilecek olan başka bir tanesi bırakmazsa gitmiyor. Fakat artık işletmeler e, artık e, kalite yönetim sistemleriyle, e, hijyenik yapılarıyla, e, uymaları gereken e, belirli bir takım birimlerle e, gerçekten Avrupa standartlarında e, insanlar eğer size belirli bir takım yaptırımlar söylüyorlarsa şu şartlara uyacaksınız diye, ona uymuş olduğunuz zaman gerçekten işletmenizde ve ürünlerinizde, ticaretinizde belirli bir farklılığı buluyorsunuz. Biz de zannederim ki Avrupa ülkemizin Avrupa'ya uyum süreci içerisinde bunu başarmış olan firmalardan biriyiz.
Peki efendim, Narlıtepe Süt Ürünleri ürettiği bu nefis mamulleri nerelere pazarlıyor?
Narlıtepe Süt Ürünleri Türkiye içerisinde şu an için sekseni geçmiş olan illerimizin yaklaşık olarak elli elli beş tanesinde varız. Bunları toptan vermekteyiz. Yeni olarak da ihracata başlamış durumdayız. Kuzey Irak'la başlamış olan ihracatımızı bir tarafta Doğu blokuna, bir tarafta da güneyde gerekiyorsa Afrika taraflarına filan, Kuzey Afrika taraflarına filan uzatmayı düşünüyoruz. Kuzey Irak'a başlamış olduğumuz ihracatımız bayağı güzel gitmekte. Oraya yapmış olduğumuz mamuller yöre halkının tadına göre değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bizim biraz daha en azından peynirin kalitesini uzun süre sürdürebilmesi için gerekli olan tuz oranını biraz daha kısmak zorunda kalıyoruz. Kuzey Irak halkıyla bizim şu andaki yemiş olduğumuz halk arasında çok az bir tuzun haricinde farklı bir farklılık yok. Onlar da peynirlerimizi sevdiler. Onlar da memnunlar. Şu an için yapmış olduğumuz ticaretten biz de memnunuz. Ve Kuzey Irak'la başlamış olan ihracat şeyimizin de birimimizin de bundan sonra farklı ülkelere devam edeceğini zannediyorum.
Peki ben şu detayı çok merak ediyorum. Böyle bir tespitiniz var mı ya da şu bölgede şu peynir çeşidi daha çok seviliyor ya da yurt içinde şu tercih ediliyor ama Türkiye'de şu peynir çeşidimiz daha fazla tercih ediliyor. Böyle bir tespitiniz var mı Ahmet Bey?
Esasında yöresel olarak belirli bir takım yöresel tatlarımız var. Bizim doğuya doğru gittikçe tulum peynirimizin e, oralarda daha çok tercih sebebi olduğu bir gerçek. Ama e, artık batıdaki yaşamış olan insanlar da e, doğal lezzetler halinde gelmiş olan bu tulum peynirin tadına belli bir şekilde vardılar ki çok yoğun olmasa bile e, bizim kendi ülkemiz açısından e, belirli bölgelerde yoğun bir şekilde şu kesinlikle tüketilir veya tüketilmez diye bir şey yok.
Narlıtepe süt ürünlerinin bu kadar başarılı olmasının bir nedeni de sizin profesyonel ekibiniz, kadronuz. Ekibinizde çok fazla sayıda gıda mühendisi var. Kaç işçi çalışıyor üretimde? Kaç gıda mühendisiyle hizmet veriyorsunuz, üretim yapıyorsunuz?
Şu an için teknik ekip olarak üç tane gıda mühendisimiz, bunlara yardımcı olan da üç tane teknikerimiz vardır. Bu gıda mühendislerimizden iki tanesi iki farklı bölümümüzdeki üretim sorumluluklarını yönetirler. Teknikerlerimiz de bunların yardımcılarıdır. Diğer gıda mühendisi ve teknikerimiz ise bizim bir tarafta Ar G E çalışmalarımızı, diğer tarafta da bizim E, sorumlu olmuş olduğumuz e, HACCP ve I S O e, dokuz bin bir ile I S O yirmi iki binlerdeki takip etmemiz gereken üretim aşamalarındaki kalite kontrollerimizi, son kontrollerimizi, ilk laboratuvar bilgilerimizi, bunların e, dokümantasyonların hazırlanmasını daki görevlerini yerlerine getirir.
Efendim şunu sormak istiyorum. Narlıtepe süt ürünleri neden bu kadar çok tercih ediliyor Türkiye'de ve yurt dışında? Farkınızı nasıl ifade edersiniz?
Gıda firmalarında belirli bir dönemlerde denetimler geçirirsiniz. Yapılmış olan denetimlerde sizin gerçekten hijyenik ortamlarda insan sağlığına herhangi bir zarar vermeyen ürünler üretiyor olmanız gerekir. Bu bir devamlılık arz eder. Eğer bir devamlılık arz ediyorsanız Ee, insanlar bundan üç ay, beş ay, altı ay önceki almış olduğu lezzeti hala sizin bugünkü lezzetinize ve üzerine bir lezzet katılmış şekliyle devam ettiğine inanıyorsa bir marka oluşturuyorsunuz bu sefer. Bu sizin hem üretiminizdeki hem de üretmiş olduğunuz mamullerdeki devamlılığınızı sağlıyor. Ki ben de buna bağlıyorum.
Bundan sonraki hedefler nedir diye sormak istiyorum ben size.
Ee, şu an için bulunmuş olduğumuz e, Türkiye içerisindeki Türkiye piyasamızı, iç piyasamızı kendimizi belirli bir şekilde kanıtladık. Ee, bundan sonra artık e, bir tarafta Avrupa, bir tarafta Doğu, bir tarafta Güney olmak üzere yurt dışından bahsederek kendimizi de e, bir artık e, uluslararası firmalar statüsüne sokmak istiyoruz.
Ahmet Bey, gerçekten çok güzel bir sohbetti. Ben çok keyif aldım. Bize gıda sektörüyle ve Narlıtepe süt ürünleriyle ilgili çok çok önemli bilgiler verdiniz. Narlıtepe Süt Ürünleri'nin başarılı fabrika müdürü olarak ben sizi kutlamak istiyorum. Bundan sonrası için de başarılar diliyorum. Program konuğum olduğunuz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Ee, bizler de e, sizlerin sayesinde sesimizi koskoca Türkiye'ye duyurarak bizlere bu fırsatı sunmuş olduğunuz için e, bizim başarımız kadar sizlerin de başarınızın devamını temenni ediyoruz efendim. <laughs>